İz garraba kurbanen, hani bir kurban adadılar. Şimdi kurban kelimesi Adem Aleyhisselam'ın oğullarının tarafından adandığını ve adına kurban dendiğini ve bugün bizim dediğimiz kurban olayı kelimesi buradan geldi. Ayetini söylüyoruz. Nereden geliyor bu? Niye kurban diyoruz ona? Kurban karube kelimesinden gelir. Yani yaklaşmak. İnsanı Allah'a yaklaştıran ibadet olduğu için kurban bu ismi almıştır. Ve burada geliyor. Ta İbrahim Aleyhisselam'ın, Adem Aleyhisselam'ın döneminde bu kelime varmış. Tabi Arapça mıydı? Bu şekilde miydi? Kurban mıydı? Başka bir dilli olabilir. Ama tercüme ettiğimiz zaman Allah tercüme ediyor onu. Diyor ona kurban. Hem fiil olarak kullanıyor onu, hem isim olarak kullanıyor onu. Bu ayette. Garrabe kurban. Bir kurban adadılar. Fetukubbile min ahadihima, birinin kurbanı kabul oldu ve lem yutekabbel minel ahar. Diğerinki kabul edilmedi. Gale dedi kabul edilmeyen. Le ektulenne, kardeşine dedi ki seni öldüreceğim. İlk defa bu kelime kullanılıyor. Yani öldürme kelimesi ilk defa kullanılıyor orada. Demek ki bir insanın bir insanı öldürmesi kardeşler arasında gerçekleşmiştir Adem Aleyhisselam'ın zamanında. Ve bu kelime seni öldüreceğim kelimesi ilk defa bir insan bir insana saldırıyor. Ve de kardeş bunlar. Sebep ne? Sebep birinin kurbanı kabul oldu, birininki olmadı. Yani kıskançlık. Sebep. Bakın şimdi. Gâle innemâ yetekabbelullâhu minel muttakin. Çok ilginç. İbadeti Allah'ın kabul edeceğini ve takva sahiplerinin ibadetini kabul edeceğini de orada kullanıyor. İlk defa takva kelimesi orada kullanılıyor. Bak diyor ki, kardeşi dedi ona ki seninki kabul edilmediyse, benimki kabul edildiyse benim takvam var demek ki, senin takvan yok. Allah takva sahiplerinin ibadetini kabul eder. Vay vay. Yani o zaman yani gayet güzel bir eğitim almış babasından yani. Hazreti Adem'den gayet güzel bir eğitim almış. Takvayı biliyor. Allah'ın kabul etme olayını da biliyor ibadeti. Yani o zamanki o ilk insanlar nedir bu? Niye bu kadar bunun üzerinde duruyorum? Böyle kelime kelime.
Anlatıyorum. İşte İslam aleminin kurbanları kabul olmuyor. Çünkü İslam aleminin takvası yok. Evet. Onun için birbirini öldürüyorlar. Habil'le Kabil gibi. Anlıyor musunuz? Bunu anlatmak için. Kurbanın fonksiyonu bu. Kurbanımız kabul olsa birbirini öldürmeyeceğiz, birbirine saldırmayacağız. Kabul olmadığı için kabul olmayan saldırdı, öldürdü kardeşine. Kardeş de dedi ona ki sen beni öldüreceksin ama şunu bil. Allah takva sahiplerinin ibadetini kabul eder, kurbanını kabul eder. Demek bizim İslam aleminin takvası yok. Takvası olsa kurbanımız kabul edilecek, kurbanımız kabul edilse insan insanı öldürmeyecek. Bu kadar basit. Bunun için konmuş. Kur'an bunun için konmuş. İnsanı insanın tasallutundan kurtarmak için. Yani ben şimdi güncele getiriyorum bunu. İslam alemindeki şu rezalete getiriyorum bunu. Ne kadar takvamız yok ki İslam aleminin ya o insanlar, o Müslümanları görüyorlar o Hristiyanların kapısında ne halde efendim sürünüyorlar orada efendim. Dünya kopuyor orada efendim, alırız sizi, almayız sizi, geri dönün gidin efendim ben ne. Ya bunu İslam alemi ayağa kalkması lazım. Ya İslam aleminin liderleri utanmıyor mu? Ayağa kalkıp utanmaları gerekmez mi? De orada o savaşı durdursunlar da o insanlar yerlerinden çıkıp gitmesin. Anlıyor musunuz şimdi bunu? Takvası olan adamlar buna çare bulmaz mı? Kusura bakmayın. Hanım niye bağırıyorsun hoca demeyin. Siz bağırmıyor musunuz içinizden? Şu rezalete bağırmıyor musunuz? Binlerce insan öldü denizden karşıya geçmek için. Kimin kapısına gidiyor? Hristiyanların kapısına gidiyor. Kimin bunlar? Müslüman bunlar. Sözde Müslüman. Ve bu İslam ülkelerin liderleri de böyle bakıyorlar. La bu televizyonlara bakarak utanmıyorlar. Yani nereden nereye getirdim işi? Çünkü bizim takvamız yok. Müslümanlar birbirini öldürüyor. Kardeşler birbirini öldürüyor. Güya Allahu Teala bizi efendim Hucurat Suresinde kardeş ilan etmiş müminleri. İnananlar kardeştir demiş. Bu fermanı ben vermedim, Allah verdi.
Biz yalanlıyoruz, Allah'ın dediğini yalanlıyoruz. Kendi üstümüzde yalanlıyoruz bunu. Bu hüküm bize uymuyor. Bu nüfus kağıdı bize uymuyor. Kardeş falan değiliz. Zaten kardeş olsak bile işte kardeş kardeşi öldürüyor işte. Bu kadar basit. Niye? Çünkü ibadeti kabul olmadı. Kurbanı kabul olmadı. Kurban ibadeti kabul olmadı. Kardeşler dedi ki takvan yok senin, takvan. Böyle demedi ha. Muttaki değilsin demedi kardeşine ama dedi ona ki Allah takva sahiplerinin ibadetini kabul eder dedi. Demedi ha sen takva sahibi değilsin. Takva sahibi değilsin dedi ha. Ha demek ki değerli kardeşlerim, ilk öldürme olayı kurbandan dolayı olmuş. Kurbanın kabul edilmesi veya edilmemesi meselesi. Şimdi biz buradan anlıyoruz ki kurban insanın kıskançlığını nötralize ediyor. Çünkü kıskançlık öyle bir duygu ki insanın saldırganlık içgüdüsünü harekete geçiriyor, kaynatıyor. Yani ateşin altına nasıl sunuyorsun, ateşi koyuyorsun da yukarıdaki ne koyuyorsan oraya ya yakıyor onu ya kaynatıyor onu. Su koyduysan, süt koyduysan kaynatır onu. Bu insanın nefsi de böyledir. Takvası yok ise kaynar. O kıskançlık kaynatır onu. O saldırganlık içgüdüsünü kaynatır, saldırır işte kardeşine. Ya, ha bizim İslam alemi kaynıyor. İslam aleminin nefsi kaynıyor. Kurbanları kabul değil, değil, değil. Gösteriş için kurban kesiyoruz. Desinler diye kesiyoruz. Değil mi? Et için kesiyorum. Kaç kilo çıktı? 3 kilo, 5 kilo. Ya sen Allah için kesiyorsun. İşte 1 kilo olur, işte 10 kilo olur ya. Bırak sen bu işi şimdi. Bir cümle kullanıyor ki Habil öyle olacak iş değil. Ya ne kadar kültürlü, ne kadar efendim bilgisi var. Yani o çağda çok şey öğrenmiş. Dedi ki kardeşine le in besatte ileyye yedeke, sen elini bana uzatırsan litaktuleni, beni öldürmek için bana elini uzatırsan ma ene bi basıtın yediye ileyke liyaktulek, ben seni öldürmek için elimi sana uzatmam.
Kardeş ne diyor bak? Bak, bak muhteşem konuşuyor şimdi ya. Niye seni öldürmem, ben sana elimi uzatmam, yani sana karşı koymam. İnni ehâfullâhe rabbel alemin. Ben alemlerin Rabbinden korkarım. Vay, vay. Bak o dönemde bunu söylüyor. İnni ehâfullâhe rabbel alemin. Ben alemlerin Rabbinden korkarım. Bak şimdi. Bir davranışı niçin yapmıyor adam? Bakın, bakın nefsi nasıl terbiye oluyor. O kurban nasıl bir hale getiriyor o çocuğu şimdi. O adamı yani. Anlıyor musun? Alemlerin Rabbinden korkarım, ben seni öldüremem. Öldürmek için elimi uzatmam. Bunların Allah korkusu yok ki. Ya bu Müslüman alemini görmüyor musun? Suriye'sini, şununu bunu mu? Ya bunlara Allah korkusu, Allah anlatılmadı. Bu insanlara adam öldürmenin ne olduğu anlatılmadı, anlatılmadı. Bu İslam alemine uğraşıp durduk. Hatta adam öldürmemenin şartını İslam'ın şartları arasına bile koymadık. Anlıyor musunuz? Ama bir taraftan öte tarafta diyor ki Allahu Teala az daha ileride. Yok, arka tarafta, ileride dediğin ne burası? Bir insanı öldürmek bütün insanlığı öldürmeye denktir diyor. Bir insanı kurtarmak bütün insanlığı kurtarmaya denktir. Yani bir fert, bir kişi bütün dünya insanlığına bedeldir. Dünya anlıyor musun bunu? Bu böyle bir din. Dinimiz böyle. Kaldı ki bu Tevrat'ta geçiyor bu ayet aynı zamanda. Yani İsrailoğulları bu ayeti bilmesi lazım. Şimdi inni ehâfullâhe rabbel alemin. Kurbanı kabul edilince, takva olunca takva, Allah korkusu ortaya çıkıyor. Allah korkusu insanların davranışlarını disipline ediyor. İnsan ahlakının temelini oluşturuyor. Allah korkusu. Ben elimi kardeşime onu öldürmek için uzatamam diyor. Alemlerin Rabbinden korkuyorum. Bu Müslümanlar Allah'tan korkmuyor. Takva yok. Görüyorsunuz. Şu İslam aleminin insanları kimlerin kapısında sürünüyor, sürünüyor, sürünüyor.
Onlar da gülüyorlar. Aslında gülüyorlar. Alırız sizi, almayız sizi. Toplanırız. Brüksel'de toplantılar işte. 70 bin tane alabilirim yani. Şu hale bak. İslam aleminin liderleri de bakıyor. Bakıyor. Bunlar toplanmaz. Bizimkiler toplanır, onlar toplanır. Onlar senin adamlarını almak için toplanıyorlar ama sen gitmemeleri için bir toplantı yaptığın yok. Kurban kesiyoruz, ibadet yapıyoruz. Ha? Kimi kandırıyorsun? İslam aleminin takvası yok. İslam aleminin Allah korkusu yok. Bu kadar basit. Utanıyorum ya. Ben bir Müslüman olarak utanıyorum ya. Ha bu ayetleri biliyorum, ha bu ayetler aklıma geliyor, onları seyrediyorum. İçim içime, yani Kızılırmak benim içime, yaşlarım Kızılırmak olarak akıyor, akıyor.